Uzi dün Ebo'nun kendisi hakkında yaptığı açıklamalara sert bir şekilde cevap verdi.
Bir arkadaş İbo götü çok fazla yandığı için üstüne alınmış. Bana böyle ağza alınmayacak şeyler söylemiş. Sen daha düne kadar bizim götümüzde dolaşan, sürekli beraber bir iş yapalım diyen bir adamdın oğlum. Ne oldu? Nereden geldi bu yürek sana? Bir şeyleri üstüne alınıyorsun, orada böyle rahat rahat konuşuyorsun, küfür ediyorsun hakkımızda. Kodumun çakalı seni. Bana diyorsun ki aradım onu açmadı falan filan, orada esiyorsun, gülüyorsun. Beni kimse aramadı oğlum. Çakal seni. Biliyorsun Instagram'da yayın açıyorsun, millete şov yapıyorsun. Sen daha çakma ayakkabı satarken biz pedofilleri dövüyorduk beyim rap piyasasında. Oğlum sen zaten ben ne iş yaptığımda bot olma ihtimali var mı? İkinci, bir ya da ikinci işimdi. Aslanlar gibi paramı aldım, aslanlar gibi şarkı teslim ettim oğlum size. Yayınlarında bile benim şarkılarımı dinliyorsun. Sonra diyorsun ki ne başarıları var. Oğlum benim üç buçuk milyar streamim var lan. Ben senin gibi fırfır zıpçıklı bir adam değilim ki oğlum, dinlenmenin peşine koşayım. Dinlenmek istesem yine yapar, yine koyar çocuğu, yine geçerim. Görürsün bundan sonra da dinleniyor muyum, dinlenmiyor muyum? Daha yanındaki adamlara sahip çıkmıyorlar. İşte onların hepsi benim yanımda falan. Bizim yanımızdaki adamlar adam olmuş olsaydı zaten şu an senin yanında olmazlardı. Biz adam değil diye yanımızdan yolladık da sen yanına aldın. Biz senin niyetini de biliyoruz onları niye yanına aldığını. Cahil misin oğlum? Universal dünya çapında bilinen bir şirket. Kamil, label'ın şirketi. Ağzın köpürüyor oğlum konuşurken. Ne oldu? Nasıl bir hasretin var bize? İsmimi vermeden sallayan karımdır dedim. Ondan sonra bunu aradım diyor. Sen mi beni aradın, ben mi seni aradım? Ha? Oğlum diyorum, bana mı söylüyorsun bunları? Diyorsun ki o şarkıdaki söz eğer banaysa sana yazdım. Gel dedim İbo oturalım konuşalım, çıkıp gelmedin mi oğlum? Gayet hoş sohbet yaptık orada. Niye böyle sanki gelip bizi ezmişsin aşağılamışsın gibi konuşuyorsun ki? Sen yapabilir misin oğlum böyle bir şey? Dediğin gibi İbo bir yerde konuşulur, denk gelinir illaki. O zaman görüşürüz. Anladın mı? Ama bu gayrimeşru triplerinden çık. Bir tane Scarface gömleği giyince Scarface olmuyorsun ağzına bir tane pro koyunca. Dediğin gibi olsun, bakalım neler oluyor bundan sonra.
Sizce kim haklı, yorumlarda belirtin.